Bulunduk ne de ki Allah Cenab-ı Allah verdi kızım. Bizler de çekik. Başta bizimkiler de yok. Daha ne yapalım kızım? Gerisini Allah'a bırak.
Depremde zarar görenler yollardan dolayı herhalde onlar e, bulundular. Biz bulunmadık yani. Şimdi şöyle diyelim, bizim Malatya büyük bir faciadan çıktık. Bu da birden e, kimsenin bir okus pokus yapacak bir gücü de yok. Zamanla bekleyerek sabırla yapacağız. Olacak yani. Sabretmemiz lazım. Değil mi? Kayıplarda bulunduk ama can kaybımız azdı. Ondan biraz iyiyiz. Adıyaman, Hatay için onlara göre bizim can kaybımız azdı yani. Başka da yapacak bir şey yok. Hiçbir güç e, Allah'tan da güçlü olamaz yani. O öyle gerekti, öyleydi, olduk. E, onlar da şikayette bizim Malatya'da insanların psikolojiden sıkıntısı olduğundan dolayı biraz yapmışlardır ve sonra pişman olmuşlardır diye düşünüyorum. Çünkü bugün şikayet edecek bir şey yok. E, sabredip beklememiz gerekiyor.
Aynı. Her güne şikayet var. Harfiyetler kalkıyor bir yanda, çamur var bir yanda. Ulaşımda sıkıntı var bir yanda. Başka ne şikayet ediyor? Hayat pahalılığımız var o için yani. Emekli olduk, verdik para belli. Nasıl geçineceğiz abla? Ben ayakkabı boyacı yapayım bak ekstra. Soğukta kış günü. Yani sıkıntı yani farklı yani çok. Ben şimdi şikayetçiyim ben örneğin. on iki kimse para alıyorum, verdiği iki bin lira, iki bin küsür para. Ben nasıl geçineyim buna? Doğalgazımız, elektriğimiz, suyumuz, her şey artıyor yani. Marketlere girilmiyor. Markete aylar önce her şeyi yerine oturttu. Markete denetim var maalesef. Ne denetimi ya? Ceza yazmasın, ceza yazmasın. Sadece mühür bassın, mühür basın. Yani mühür basacak. Yani ceza yazmaz, ceza kime yazıyor? Ya tüketiciye yazıyor. Yani konu bu. Bakın, onlar tuzu kuru. Onlar yan geliri var. Bizim gibi dar gelir kişiye, bugün AK Parti Malatya'da en fazla oy alan il Malatya'ydı. Adıyaman örnek alacağız. Adıyaman bir destek şey yaptı yani. Kırmızı kart gösterdi, oyun dışı ettiler. Yani Malatya bize yapmak istemiyor ama yap, yapmak artık şeye geldik yani. Sahip olsun Malatya'mıza ya. Sahip olsun.
Aa, iki sene geçmiş ama Malatya'da herhangi bir, bir gelişim yok. Yıkım var ama yap, yerinde gel, şey, yapılan yok.
Ben şikayette bulunmadım da bizim milletvekilleri pasif, yani Malatya'ya sahip çıkmıyorlar. Ondan sonra enflasyon almış başını gidiyor. Kimse engel olmuyor. Emeklilere iki milyon para veriyor. iki milyonu kendi üç yüz milyon para alıyor bu milletvekilleri. Malatya'ya da sahip çıkmıyorlar. Ondan sonra e, e, emeklinin durumu perişan, işçinin durumu perişan. Ondan sonra hayat pahalılığı başını almış gidiyor. Boykot yapın diyor. Ben kimi boykot yapayım? Kendisi boykot yapsın. Erdoğan boykot yapsın. Ben boykot yaptım mı beni hemen cezaevine atarlar. Malatya'nın sorunları e, dürüst çalışırlarsa Malatya'nın sorunları biter. Dürüst çalışmazlarsa milletvekillerimiz, e, belediye başkanlarımız dürüst çalışmazsa Malatya'nın sorunu asla bitmez. Dürüst çalışacaksın. Dürüst insanları biz seçmiyoruz. Biz yan kesici, dolandırıcı insanları başımıza getiriyoruz. E, hırsızları getiriyoruz başımıza. Onun için de e, herkes bir yol tutturmuş gidiyor. Memleketimiz e, bazı sorunlar, problemlerle baş başa kalıyor. Memleketimize sahip çıkan yoktur.
Hayır, ben bulunmadım. Ama bulunsam şey derdim, hani hala yıkımlar devam ediyor, hani hala evler yapılmadı. Birazcık daha hızlanması gerekiyor bence.
Hayır, ben bulunmadım. Zaten Malatya'da yeni geldim. üç dört aydır geldim Malatya'ya. Muhtemelen bu depremle alakalı şikayetlerdir. Ya bizim de öyle bir depremde bir mağduriyet söz konusu olmadığı için bulunmadım yani. Böyle bu kadar.
Hayır, ben bulunmadım. Çok fazla karşılaştım. Ee, akşamları hiç dışarı çıkamadım. Çünkü çok tenhaydı. Sokak lambalarının birçoğu yanmıyor bazı yerlerde. Ee, çöplerle de ilgili bence çok sorun var. Birçok yer kötü kokuyor. Çöp konteynerleri geç boşaltıyorlar. Bazen alınmıyor bile. Sanmıyorum. Çünkü sorunlara çözüm bulunsa zaten en çok şikayet eden yer Malatya olmazdı.
Ee, biz evet bulunmuştuk. Ee, randevu bulamıyorduk e, göz doktoru için ve doktor bulamamıştık gittiğimizde de. Bu yönde bir şikayetimiz olmuştu. Geri dönüş mail tarafından sağlandı ama e, sadece şikayetimizi aldık diye bir herhangi bir çalışma yapılmadı onun hakkında da. Ee, özele gitmek zorunda kaldı benim ablam. Oradan şey yaptık. Ben de gidemedim. Onun durumu acildi diye onu ilk öncelik verildi ama ben gidemedim, daha bekliyorum. Randevu almayı inşallah çıkar. <laughs>
Bulunmadık fakat Malatya dışlandı. Sahiplenmediler Malatya kimse. Öyle öksüz memleket olarak kaldı. Gelişmedi. İnşaatlar duy baksana hep görüyor musunuz? Yıkılmadı, taşınmadı. Ya rezillik düz boyu.
Malatya'da sorunlar biter mi peki?
Bitmez, bitmez. Ölünce biz, biz göremeyiz bittiğini. Torunları görür ancak. Hoşça
Biz e, burada kalmamızın ana sebebi ne? Kayısı. Kayısıyı biz dağ köylerindeyiz. Götürüyorum, işçi bir milyona çalışıyor. İşçi bir milyona e, yevmiye ile çalışıyor. Yaptığı kasa dört kasa. beş kasa, ortalama beş kasa kayısı yapıyor. Kayısının şeyi, yaş kayısısı sekiz kilo, şeyi beş kilo. beş kilo kayısıyı gençler bir hesap kitap yapın ki ben de burada söyleyeyim. beş kilo kayısı bir milyona yapılırsa şeye, kayısının kilosuna ne kadar bindirilir? beş kilo kayısıyı bir milyona yapıyor. Kuru kayısıya bak. Yaşını ben ne yapayım? Ya bu adamın gelir yolu tarla. Tarlasının önünde yer yok. Bizim köye gelirseniz oraya, Fethiye'nin ilerisinde bir köyümüz var. Yazan Buzluk. Kenarlarında sadece bir yol var. Bir önüne öbür traktörünü kor. Bu taraftaki de traktörünü geçecek yeri olmaz. Çalısını koyamaz. Hayvanını bağlayacak yeri yok. Kayısısını serecek yeri yok. Arabasını koyacak yeri yok. Bu adam niçin o bölgede dursun? Güzel köylere ev yapıyor. Bizim köylerin çoğu, bazı köylerimiz birbirinden uzak, mezralar üzerinde. on beş on dört mezralı. Ben aslen bir mesela Buzluk bölgesini söyleyebilirim. Yazgan Buzlukluyum. Orada tutmuş bölgede işte e, o mevcut evleri yıkılanlara ev veriyor. Evlerin arasında bir yol var. Bu adam köylü. Arazilerine gitmeyecekse, kayısısını yerini serecek yeri yoksa, ahırı yoksa, adam orada beni kravat takıp memurluğa mı gidecek bu köyde? Cumhurbaşkanı bundan bir gün önce açıklıyor. bir nokta yetmiş üçe düşmüş diyor. Şey e, çocuk şey etme oranı. Çocuk doğum oranı bir nokta yetmiş. Bu millet niye evlenmiyor? Bu millet niye evlene? yirmi iki bin liraya mahkum edersen, on dört bin lira alırsa, kırk beş yaşında emekli edersen, otuz beş yaşında ancak evlenme olanaklarını bulursa, bu adam kendine geliyor. Arkasından da ekonomik boğuşmalarla başlayınca karıyla koca birbirine kavga ediyor. Nefesi polisin önünde alıyor. Ondan sonra bozuluyor. Bir trilyona evlilik yoktur ve bu yaş kırk beşe çıkıyor. Aman Allah ya Rabbi diyor, bir sefer diye evlendim diyor. Bundan sonra asla diyor evlenmeyeceğim. Evlilik yaşı da böylece aşağıya düşüyor.
Vallahi haklı yönleri olabilir yani. Çünkü Malatya'mız biraz sahipsiz kaldı. Yani siyasiler özellikle tam görevlerini yapmadıklarına inanıyorum. İnşallah bir ders çıkarırlar. Şikayetler yerini bulursa iyi olur. Yok, ben şikayette bulunmadım. Ben direkt görürsen yüzlerine söylüyorum ya. <laughs> Ya Malatya'nın sorunu bitmez ki yani. Şimdi şehir yeniden ayağa kalkıyor yani. Biraz daha çaba sarf etmek lazım. İşte esnaflara daha çok destek olunması lazım. Öyle bekliyoruz yani. Piyasa iyi değil yani. Zaten piyasa kötü. Hayat şartları pahalı.
Yani benim tek şeyim yani bu E Y T'yi çıkarttıkları zaman biraz sıkıntı oldu diye düşünüyorum. Çünkü emekliye o zammı yapsalardı daha iyi olurdu. Başka bir düşüncem yok yani. İşte bekliyoruz işte, biraz sabretmek lazım yani o konuda da. İnşallah iyi olur diye düşünüyoruz. Memleketimizi terk etmemeye çalışıyoruz. Bekliyoruz, yapacak bir şey yok.
Bulunmadık da bulunacağız. Yani bugünlerde bulunacağız. Çünkü esnafımız ne esnafımızda ne halkımızda. Ticaret konusunda sıfır. O yüzden yani hiç satışlarımız da bayağı düştü. Ondan sonra ablama söyleyeyim, ne ke- kestane satabiliyoruz, ne ceviz satabiliyoruz. Hiçbir şey satamıyoruz yani. Cep ya başlanmış gidiyor yani. O yüzden devletten bir çare gelmesini bekliyoruz. Dileğimiz bu kadar. Başında olan biri olursa çözülür. Ama başına biri olmazsa imkansız bir şey.
Hayır, bulunmadım.
Ya sorun çok da. Yani CİMER neyi halledecek işte. Devlet yapabileceklerini yapıyor yani. Devletin takatini aşmış bir felaketler yaşadı ülkemiz. Devletimizin de elinden geleni yaptığına inanıyoruz. Niye şikayet edelim ki? Devletimizi kime şikayet edelim? Biz burada yaşayacağız, çocuklarımız burada yaşayacak. Toprak da bizim, Malatya da bizim, ülke de bizim, devletimiz de bizim. Trafik sorunu şimdi CİMER'e yazsak ne olur yani? Yani çok mahalli olarak, yerel olarak aşılmayacak bir sorunumuz olursa yazabiliriz yani.
Ya ablacığım ben her an şikayetteyim. Ne dedirsen şu halimize bakın. Bak diğer yerleri, diğer yerler hep imar oldu. Tamam mı? Ayağa kalktı. Malatya'da kalan, geriye kalan devlet şey, millet şey olmadı. Vilayet olmadı. Bir ikincisi bir zam yaptı. Tamam mı? Karşıdaki adama kırk üç milyon veriyor. Bana on bir milyon veriyor ya. Merhameti vicdan ya. Bir ev kirası çıkmış on iki kağıt, on üç kağıt. on beş kağıt. Bu da en eski ev oturulmayacak yer on iki on üç kağıt. on beş kağıt. Elektriğe zam, suya zam, tamam mı? Arabaya zam. E millete yok. Devlet memuruymuş. kırk üç kağıt alıyor ya. Bir kilosu altmış beş kağıt alıyor ya. Bir öğretmen elli küsur milyon alıyor. Bir emekli alıyor on iki kağıt, on bir kağıt ya. Yazık günah yani ben. Ben emekliyim bak. otuz üç senedir emekliyim. Aldığım on iki milyon ya. Dört baş nüfus geçindiriyorum. Evde kira. Evde benim diğer evde yıktılar. Allah'a şükür. Bunu da yapma imkanım yoktu zaten. Bir ekmek on kağıt ya, buyurun ya.
Ama bunu olmaması lazım yani, bunu devletimiz düşünmesi lazım yani. Zaten evvel <clears throat> asgari ücrete ne gelirse emekliler onu alıyordu. Bak açık açık söylüyorum yani, Cumhurbaşkanı da bunu eşitsin. Açık açık bu emekliye zamı kendi uyguluyor. Kanunu değiştirdi, kendi uyguluyor. Asgari ücrete ne gelirse emekli onu alıyordu. Şimdi asgari ücrete geliyor, bize emeklilere kendi veriyor maaşı. Yazık günah değil mi yani? Böyle on altı milyon emekli var ya. O kendileri de sen şikayette bulunsan bile senin sözün kıymet itibarı almıyorlar ki. Ne yapmıyor? Yürüyüş yapmak istiyor. Bu mudur yani? Adalet bu mu yani? Adalet zengin geçinsin, fakir acında ölsün. Bu mu adalet ya? Biz burada seslenik emeklilerin maaşını yükseltmesi lazım. Bir ikincisi kontrol yok. Bak gezin. Bak, esnafta kontrol yoktur. Esnaf haldan alıyor. beş kağıda getiriyor burada veriyor otuz beş kağıda. Denetim yok yani. Malatya'da da denetim yok. Hiç denetim yok. Ben geziyorum, tamam mı? Bakkalında gezeyim, çakkalında gezeyim. Hiç denetim yok. Buyurun. Hangi bir elbisenin, hangi bir yiyeceğin üstünde etiketi varsa geç söyle. Etiket yok.